Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yaprak sarma yapıyoruz. Komşumla birlikte sarıyoruz şu anda. <laughs> Evet, yaprak sarmamızın iç harcını anlatayım size hemen. İç harcında pirinç kullandık. Yani bir 5-6 bardak kadar pirinç. Sonra soğan, bir baş soğan. Tabii bunu robottan geçiriyoruz. İyice bir eziliyor. Tane halinde kalmıyor. Sonra ona acı suyunu sıktık. İçerisine kattık. Birkaç kaşık domates salçası, biber salçası ve bir baş sarımsak, pardon bir diş sarımsak kattık. Onu da rendeliyoruz. Baharat olarak da isteğe bağlı kekik, tuz, karabiber, sumak ve pul biber kattık. Ve biraz da nar ekşisi ekledik. Zeytinyağı ve ayçiçek yağı ile birlikte harmanlayarak böyle bir iç elde ettik. Ve çiğ olarak sarıyoruz arkadaşlar. Hani siz pişirebilirsiniz ama çiğ olarak daha lezzetli oluyor. Evet, şu anda komşum <laughs> sarıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel. Kalem gibi sarmalar oluyor. <laughs> Şöyle, evet. Piştikten sonra tekrar sizinle paylaşacağım arkadaşlar.